Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda oyun stilinize göre en iyi kruvazör ağacı hangisi? Bundan bahsedeceğiz. İlk olarak diğer videolarda da olduğu gibi kendinize sormanız gereken bir soru var. Nasıl bir oyun stili arıyorsunuz? Yani bir kruvazör olarak hani daha mı dayanıklı olmak istiyorsunuz? Yani diğer kruvazörlere göre e, ben hayatta kalayım. Ne kadar hayatta kalırsam takıma o kadar katkıda bulunurum mu diyorsunuz? Yoksa ben böyle bir sisin arkasından e, güvenli bir yerden olabildiğince ateş edeyim. Hani hayatta fazla kalmasam da olur, ben saklanacağım mı diyorsunuz? Ee, herkesi yakmak mı istiyorsunuz? Ben tamamen bütün gemilere sürekli alev vereyim. Sürekli yandıklarını görmek istiyorum mu diyorsunuz? Ya da böyle sürpriz saldırılar yapayım, hızlı, e, beklemedikleri yerlerden çıkayım. Torpidodur, e, ne olabilir ya da başka yüksek A P hasarıdır. Bu tür şeylerle zarar mı vereyim diyorsunuz? Bunu düşünmeniz lazım. Tabii ki dengeli oyun stili de olabilir. Yani ben her şeyden biraz biraz yapmak istiyorum da diyebilirsiniz. Burada her durum için önerimize başlayalım. İlk olarak dayanıklılık demiştik. Dayanıklılık için almanız gereken ülke kesinlikle Almanya. Neden? Şimdi Alman kruvazörleri hasardan vesaire bayağı e, feragat ediyorlar. Yani hiçbir zaman e, bir ne olabilir? İngiliz, bir Sovyet kruvazörü gibi hasar veremezsiniz. Bu mümkün değil. Ama Alman kruvazörlerinin e, için iyi giden iki tane şey var. Birincisi, kruvazör topları yüksek zırh delmeye sahip. Yani diğer ülkelerde e, zırh delme hasarını arttıran, doğrusu zırh delmeyi arttıran diyeyim, yanlış oldu, özür dilerim. Zırh delmeyi arttıran kabiliyetler almanız lazım. Ama Almanya'da bu kabiliyetler gemilere e, eklenmiş olarak geliyor. Yani sizin bu kabiliyeti almanıza gerek kalmadığı için ekstradan puan kazanmış oluyorsunuz. Bu puanı dayanıklılığa ya da farklı bir şeye harcayabiliyorsunuz. Onun dışında en önemli kısım zırh düzeni. Bakın Almanların zırh düzeni şu şekilde gösterirsem daha iyi olur. Ee, bakın en başta bir yan kaplaması ve üstte zırh kuşağı var. Zaten mermi zırh kuşağından geçerse üstte köşk yiyemezsiniz çünkü köşkünüz aşağıda. En başta yan kaplamaya girecek torpido korumasına. Sonra diyelim mermi torpido korumasını geçti. Ondan sonra normal zırh kuşağına gelecek. Ki zırh kuşağının eğimini de görüyorsunuz. Yani mermi bu şekilde geldiği zaman buradan ya da hafif yukarıdan bir eğimle karşı karşıya kalıyor. Eğimlerin hepsi zırhın e, etkisini arttırır. Yani mesela otuz milimetre zırh yüzde altmış derece bir eğimle mermi geliyorsa onu delmek için üç katı yüksek bir top lazım. İlk kısımda torpido korumasına güç kaybettikten sonra zırh kuşağına gelecek. Zırh kuşağını da geçtikten sonra bu sefer altta tamamen eğimden oluşturulmuş bir tane daha zırh var. Turtleback dediğimiz. Bunu delmek için bir daha seksen milimetreyi delmek için bir daha güç lazım.
Yani bu üst üste biriken kısım bütün Alman kruvazörlerinde mevcut ve o kadar çok artıyor ki hani, e, köşk vuruşu yemeniz neredeyse mümkün olmuyor. Bunu size şöyle açıklayayım. Tier sekiz, e, düellolar vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Yakın dönemde olmamış olabilir. Birebir savaşıyordunuz başka bir gemiyle. O gemiler arasında benim favori gemim Prinz Eugen'di. Yani mesela adam karşıya savaş gemisi alıyor. Diyor ki Tier sekiz savaş gemisiyim. Karşıma başka bir savaş gemisi alır. Rahat rahat yok ederim diyor. Ben Prinz Eugen'de adama rahat bir şekilde gidip biraz açı gösterip hiçbir köşk vuruşu yemeden önce torpidolarla vurup sonra hani ana toplarla, e, adama köşk vuruşu atabiliyordum dibine girdiğim zaman. E, dayanıklılık seviyeniz o kadar yüksek ki herhangi bir savaş gemisinin sizi tek bir salvoda yok etmesi neredeyse mümkün değil. O yüzden Almanları hayatta kalmak isteyenlere mutlaka öneririm. Ama dediğim gibi çok yüksek bir hasar, e, ya da uçak savar savunması vesaire beklemeyin. Amacınız başka bir ülke gemisine göre dayanıklılıksa, yani ben birebir savaşayım, hayatta kalayım diyorsanız Alman, e, kruvazörleri size göre. Ki zaten heal'ınız da var. Yani kendinizi tamir de edebiliyorsunuz. E, bu tamir size daha da fazla bir güç katacaktır oyun içerisinde. Ek olarak, e, diyelim ki yüksek hasar vermek istiyorsunuz. Hani sisten ya da adadan yararlanarak. O zamanlar da benim önerim İngilizler. Neden İngilizler? Şöyle, öncelikle bir Minotaur'u göstereyim size. Bakın, İngiliz ana bataryaları sadece A P mermi vurabiliyor. Bu kötü mü? Değil. Çünkü, e, düşmanı doğru yerlerde yakalarsanız, bu savaş gemisi de olabilir, kruvazör de olabilir. A P mermilerinin hasarını tamir edemeyecekler. Yani köşk atmanıza gerek yok. Normal bir A P mermi hasarı verseniz bile bu hasarın çoğu tamir edilemeyeceği için, e, sizin vereceğiniz hasar kalıcı olacak ve hani bir, e, ne söyleyeyim, yakan bir gemiye göre diyecektim. Mesela bir Smolensk'e göre sizin verdiğiniz hasar çok daha değerli olacak. O yüzden eğer hayatta kalabilirseniz, e, bu dayanıklılık kısmında biraz zayıfsınız. Zırhınız da zayıf, yani köşk vuruşu yemeniz de mümkün. Bunları göz ardı edip sisten, e, adalardan yararlanıp düşmana A P mermilerinizi hasar verebilirseniz İngilizler sizin kruvazör sınıfınız olabilir. Hatta şöyle ana bataryaların mesela özelliklerini de göstereyim size. Bakın, yükleme süresi daha azaltılmadan üç nokta iki saniye Minotaur'da. Bunun altındaki, e, kruvazörler için de geçerli. Yükleme süreleriniz çok kısa. E, toplarınız çok hızlı dönebiliyor. E, top mermilerinin dağılımı düşük.
Radarınız vesaire de var. Yani düşman muhriplerini bulup yok etmeniz de mümkün. Ee, bir hasar olarak, yani A P hasar olarak oynayabileceğiniz en iyi ülke bence İngiltere. O yüzden eğer yüksek hasar vermek istiyorsanız, hani kalıcı bir şekilde düşmana zarar vermek istiyorsanız İngilizlerle oynamanızı mutlaka öneririm. Derseniz ki ben, e, daha çok böyle hasar sayısını daha çok görmek istiyorum. Yani mesela oyun sonunda Minotaur'la yüz elli bin görürsünüz. Smolensk ile üç yüz bin görebilirsiniz. Sovyetlere geçelim Smolensk demişken. Eğer düşmana yakma hasarı vermek istiyorsanız, e, o hasar sayınızı böyle daha yüksek göstermek istiyorsanız orada, o zaman Sovyetlerle oynayabilirsiniz. Şimdi hasar sayısının daha yüksek olması sizin daha çok iş yaptığınız anlamına gelmiyor. Bir kere onu söyleyeyim. Yani oyun sonunda, e, benim yetmiş beş bin hasar vurup yüz elli bin hasar vurup vurduğum savaştan daha fazla iş yaptığım çok fazla olmuştur. O yüzden, e, Sovyet savaş gemilerinde de, pardon, Sovyet kruvazörlerinde de bu durumu çok yaşayacaksınız. Vereceğiniz hasar her zaman çok yüksek olacak. Çünkü toplarınız çok hızlı doluyor. Şöyle göstereyim. altı saniye bunu kısaltabiliyorsunuz. Sürekli adamları yakabileceksiniz. E, radarınız olacak. Yani muhripleri kolayca bulabileceksiniz. Ama yani bir Minotaur'un vurduğu yüz bin hasar sizin vuracağınız yüz seksen binden, yüz doksan binden daha değerli olabilir. O yüzden, e, eğer düşman gemilerini yakmayı seviyorsanız hani Sovyet gemileriyle oynamanızı öneririm. Ama dediğim gibi takıma en çok katkıyı sağlayan hasar olarak yani İngilizlerin olma ihtimali çok daha yüksek. Ee, yok ben kendi hasarıma bakarım, puanıma bakarım diyorsanız Sovyetlerle oynayabilirsiniz. Onun dışında hani Sovyetlere diyebileceğim pek fazla bir şey yok. Dayanıklılık konusunda biraz daha iyiler. Ee, ama bu da hani işte dediğim gibi o İngilizlerin A P'lerin gücünden, ee, A P gücü olmadıkları için aldıkları bir şey diyebiliriz. Ama yani çok bir fark yok. Yani mesela Minotaur'un kaç canı vardı? kırk altı bin canı mı vardı? Bunun elli bin var yani. Neyse. Sovyet gemilerini çok fazla sevmiyorum. O yüzden çok fazla uzatmayacağım. Ama, e, demek istediğimi anlamışsınızdır. Yakma hasarı olarak bir gemi arıyorsanız Sovyetler sizin geminiz. E, yani iyi bir pozisyonda düşmana savaş gemilerini özellikle yakarak çok yüksek hasarlar verebilirsiniz. Ama sen önerir misin derseniz yani pek önermem açıkçası. Bir İngiltere oynamanız, hani hatta ne olabilir başka? Amerika vesaire oynamanız daha iyi olabilir. Peki.
Düşmana sürpriz yapmak istiyorsunuz. O zaman İtalya oynayabilirsiniz. Yani İtalyan kruvazörlerinin şöyle bir avantajı var. Şimdi top olarak vesaire diğer ülkelerden daha zayıflar. Dayanıklılık olarak da çok iyi değiller. Yani bir Alman zırhı yok. Ama İtalyan muhriplerinin e, yüksek hızları ve e, yüksek hızda kullanabildikleri bir sis donanımları var. Şöyle göstereyim. Bakın bu egzoz sis cihazını yüksek hızdayken bile kullanabiliyorsunuz. Bu ne işinize yarıyor peki? Mesela e, bir yerdesiniz. Nasıl olabilir? Bir adanın arkasındasınız mesela. Düşman savaş gemisinin geleceğinden eminsiniz. Adamın e, şeyi de yok. Hidrosu da olmayan bir gemi. E, sisi basıp adama yaklaşıp torpidoları atıp anında hasar verebilirsiniz. Ki torpidolarınızın açıları da çok büyük. Yani mesela Japon torpidolarını yüzde kırklık bir derecede atabiliyorsunuz. Adama bildiğin hani köşkünü göstermen gerekiyor. Al buraya ateş et demen gerekiyor. Ama İtalyanlarda bu durum yok. Torpidoların atılabildiği açılar çok büyük. O yüzden düşman sizden kaçarken, siz düşmandan kaçarken torpidoları atabiliyorsunuz. Torpidolarınızın iyi hasarı da var. Sisin içerisinde hani bu belirttiğimiz gibi kullanıp düşmana yaklaşıp aniden torpidolarla hasar verebiliyorsunuz. Sürpriz saldırılar yapmak için İtalyanlar ideal. Ama hani bunun zararı da tabii ki e, kötü toplar ve biraz daha kötü dayanıklılıktan geliyor. Ya aslında Sovyetlerden vesaire iyiler can puanı ve torpido koruması olarak. Ama e, uçak savar savunmaları çok kötü. Yani dayanıklılıktan kastım burası. Uça-, hani uçaklara dayanmak da sonuçta bir dayanıklılık diyebiliriz. Uçak savar menziliniz küçük. Hasarınız da çok iyi değil. Hem de işte, e, toplarınız çok zayıf. Toplarınızdan bir tanesi sap mermilere sahip. Bakın sap mermiler iyi bir şey gibi geldiler. Ama sap mermiler oyundaki yani en kötü mermi tipi. Neden? Şimdi bu yarı patlayıcı mermilerle hiçbir zaman düşmanda alev çıkaramıyorsunuz. Bu bir eksi. İkincisi, İtalyanlarda yükleme süreleriniz çok uzun kruvazörlerde. Üçüncüsü, düşman muhripleriyle savaştığınız zaman şu sap mermiyi kullanmakla A P mermiyi kullanmak arasında neredeyse hiçbir fark yok. Yani adama A P mermi kullansanız da, e, yarı patlayıcı me-, yani yarı zırh delici sap mermiyle verdiğiniz hasar neredeyse aynı oluyor. O yüzden hani A P mermi kullanmak boşa oluyor biraz. Düşman savaş gemisine sıkarken yarı zırh delici kullanmak hani gene çoğu zaman iyi olmuyor. Neden? Ee, düşman savaş gemisi biraz açı aldığı zaman bu mermiler düşman gemisini delemiyor. Zaten şöyle bir şey göstereyim size. Bakın zırh delme kapasitesi elli dört milimetre yarı zırh delici merminin.
Alman Tier sekiz kruvazörüne geliyoruz. Zırh delme kapasitesi elli bir milimetre. Yani iki tier altındaki Alman sava-, e, kruvazörünün delme kapasitesiyle arasında sadece üç milimetre fark var. O yüzden hani toplardan böyle geride kalmak sorun değilse torpidolarla böyle sürpriz saldırılar denemek için İtalyanları kullanabilirsiniz. Ama hani dayanıklılıktır, hasardır vesaire çok fazla beklemeyin. Biraz daha sürpriz saldırılar amaçlı olarak oynamayı düşünüyorsanız İtalyanlara gidebilirsiniz. En sonunda, eee, önerebileceğim aslında iki tane ülke kaldı. Bu arada Fransa vesairenin de kruvazörleri var ama yani herhangi bir konuya tam olarak uymadıkları için bence, e, önermedim. Onun dışında sizin Fransızlarla alakalı bir öneriniz ya da yeni oyunculara söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belir-, belirtmeyi mutlaka unutmayın. Ee, onlar da göreceklerdir. Ben de zaten önemli bir şeyse sabitlerim mutlaka. Fransız kruvazörlerinde hani iyi yanı, bu kadar demişken kısaca bahsedeyim. Ee, çok hızlı bir şekilde ateş edebilmek için donanımlara sahipler. Yani mesela Henry'yi göstereyim size. Bakın ana batarya yükleme desteği var. Bu ana bataryanın yükleme süresini, e, yüzde elli azaltıyor on beş saniye için. Bu sürede, e, çok yüksek hasar verebiliyorsunuz bu on beş saniyede. Yani ana batarya yükleme süreniz on üç saniyeden yedi buçuğa mı düşüyor? Yok, altı buçuğa düşüyor. E, altı buçuk saniyede bir sürekli ha-, hasar verebiliyorsunuz. iki buçuk kere falan kullanabiliyor olmanız lazım bunu. Yani yüksek hasar vermek için kullanabilirsiniz ama bilmiyorum, ben İngiltere ya da Sovyetler varken Fransızları tercih etmezdim açıkçası. Sadece üstüne gelmişken bahsetmek istedim. Dengeli bir oyun stili arıyorsanız hani Japonya ve A B D diyebilirim. Japonya ile A B D'nin arasındaki tek fark şu. E, Japonların hava savunması çok kötü. Ama bunun karşılığında torpidolara sahipler. Mesela Zao'da şöyle göstereyim size. E, sekiz kilometrelik torpidolar var. Hatta farklı donanımları da vardır bunun. Evet, bakın bir tane daha on iki kilometrelik torpido seçeneği de varmış. on iki kilometrelik çok yüksek vuran torpidolarınız var. Biraz yavaş. E, altmış yedi knot. Ama hani, e, eğer torpido kullanmak istiyorsanız kruvazörlerde ve dengeli bir kruvazör alıyorsanız Japonlarla gidebilirsiniz. Can puanınız düşük. Yani dayanıklılık olarak önde değilsiniz. Ama onun dışında hani top hasarınız, e, işte torpidolarınız vesaire sizi biraz daha dengeli yapıyor diğer ülkelere göre. Amerikalılardaki fark, hani torpidoları yok ama hava savunmaları biraz daha iyi. Çok iyi mi? Değil. Ama biraz daha iyi. Ee, burada seçenek size kalmış. Yani yeni oyuncular için ben Japonya ya da A B D başlamalarını öneririm. Ama yeni bir oyuncu değilseniz o zaman e, İngiltere ya da ne olabilir başka? Sovyetler daha iyi bir tercih olabilir. Benim yorumum bu kadar. Onun dışında herhangi bir araçla ilgili ya da kruvazörlerle ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu arada şunu da not olarak ekleyeyim. Bunlar tamamen benim fikrim. Yani ben Sovyetler, e, çok iyi değil dedim diye bu Sovyetler kötü demek değil. Bu sadece hani benim oyun içerisinde gördüğüm, e, dönemden kaynaklı olan bir şey. Yani size şöyle söyleyeyim. Mesela klan savaşlarında bir Smolensk görmek, bir tane görmek tehlikeli olabiliyordu önceden Tier onlarda. Ama Sovyet savaş gemisi ya da Sovyet kruvazörü sayısı arttıkça diyordun ki ha tamam o zaman bu adamlar bir işe yaramayacak. Ee, mesela üç tane Smolensk mi tehlikeli dersen bir takımda, bir tane mi? Bir tane daha tehlikeli olabiliyor. Çünkü iki tane daha işe yarayan mesela İngilizlerdir, Fransızlardır, bu tür kruvazörler geldiği zaman o takım daha yüksek hasar verebiliyordu. Neyse bu konu uzar. Kısacası ee, bunlar benim fikrim. Yani farklı bir şekilde düşünüyorsanız elbette yorumlarda belirtin. E, tartışabiliriz. Sadece tartışırken kimse kimseye hakaret etme noktasına girmesin. E, ben hani kapalı beta'dan beri oynuyorum. Benim bildiğim bu kadar. Hani benden daha fazla biliyordur adam. Elbette istediğini yazar. Çünkü ben çok fazla kruvazör oynamadım. E, ama bunu kimse kimseye hani hakaret ederek belirtmesin yeter benim için. Neyse benim diyeceğim bu kadar. Gelecek videomuzda görüşmek üzere.